Merhaba, Fiat Marfi Otomotiv'den satış danışmanı Emre ben. Bugün sizlerle üretimi artık Bursa'daki fabrikamızda gerçekleştirilecek olan Scudo Multijet'i inceleyeceğiz. Scudo Multijet aracımız bir nokta beş dizel motora sahip olup yüz yirmi beygir güç ve üç yüz Newton metre tork üretmektedir. Şehir içi kullanım kolaylığı ve yüz seksen derece açılabilen arka bagaj kapakları sayesinde ticaretinizi hızlı bir şekilde kolaylaştırır. Bugün sizlerle Scudo Multijet aracımızı inceledik. Siz de bu aracı daha yakından tanımak ve uygun fiyatlı kampanyalarından faydalanmak için showroomlarımıza davet ediyoruz. Bizleri sosyal medyadan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.